Yusuf Aleyhisselam, Mısır ahalisine gönderilen peygamberdir. Yakup Aleyhisselam'ın oğludur. Annesinin ismi Rahil'dir. İsrailoğullarından Yakup Aleyhisselam'ın neslinden gönderilen ilk peygamberdir. Küçük yaştayken annesi vefat eden Yusuf Aleyhisselam'ı ve küçük kardeşi Bünyamin'i babaları olan Yakup Aleyhisselam şefkatle bakıp büyütüyordu. Annesinin vefatından sonra Yusuf Aleyhisselam halasının yanında kaldı. Halasının vefatından sonra tekrar babasının yanına döndü. Yusuf Aleyhisselam 12 yaşlarındayken bir rüya gördü. Rüyasında 11 yıldızla birlikte güneş ve ayın kendisine secde ettiğini gördü. Bu rüyasını babasına anlattı. Yakup Aleyhisselam bu rüyayı üç şeyle tabir etti. 1. Yusuf Aleyhisselam'a peygamberlik verileceği. 2. Rüya tabiri ilminin öğretileceği. 3. Allahu Teala'nın onun üzerindeki nimetlerini tamamlayacağı. Yakup Aleyhisselam'ın diğer hanımlarından olan Rabil, Şemun, Lavi, Yehuda, İsahar, Zablun, Dan, Neftali, Caat ve Aşir adlı oğulları Yusuf ve kardeşi Bünyamin'i babalarının daha çok sevmesini kıskanıyorlardı. Yakup Aleyhisselam bu rüyayı duydukları takdirde kardeşlerinin kendisini daha çok kıskanacaklarını ve şeytanın vesvesiyle ona bir kötülük yapabileceklerini düşünerek rüyasını kardeşlerine anlatmamasını Hazreti Yusuf'a söyledi. Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti Yusuf'u kendilerinden daha çok sevmesi sebebiyle kıskançlıkları iyice artan diğer oğulları toplanıp aralarında konuştular. Hazreti Yusuf'u kuyuya atmaya karar verdiler. Ertesi gün hep birlikte Yakup Aleyhisselam'a giden oğulları koyunlarını otlatmak için kıra gideceklerini, kardeşleri Yusuf'u da çok sevdikleri için yanlarında götürmek istediklerini söylediler. Kardeşlerinin Yusuf'a bir şey yapacaklarından çekinen Yakup Aleyhisselam, "Onu götürmeniz beni mahzun eder. Siz ondan habersizken onu kurt yemesinden korkarım" dedi. Oğulları babalarına karşı yemin ederek hileyle Hazreti Yusuf'u babalarından aldılar. Kardeşleri babalarından uzaklaşınca Yusuf'a eziyet etmeye başladılar. Bir müddet sonra atmayı kararlaştırdıkları kuyunun başına vardılar. İpe bağlayıp kuyuya sarkıttılar. Kuyunun yarısına kadar varınca da ipi kestiler. Yusuf Aleyhisselam kuyuda dua edip Allahu Teala'yı zikretmeye başladı. Yusuf Aleyhisselam'ın zikrini duyan melekler onun etrafına toplanıp teselli ettiler. Cebrail Aleyhisselam da gelip ona arkadaşlık etti. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri de onun sırtından çıkardıkları gömleği kestikleri bir hayvanın kanına buladılar ve babaları Yakup Aleyhisselam'a götürdüler. Onu kurt yemiş dediler. Kesmiş oldukları hayvanın kanına buladıkları gömleği getirdiler. Yakup Aleyhisselam onların yalan söylediklerini anlayarak, "Hayır, nefisleriniz sizi aldatıp böyle bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen sabrı cemildir. Sizin bu yaptıklarınız üzerine sabrımla Allahu Teala'dan yardım isterim" dedi. Yusuf Aleyhisselam'ın kana bulanmış gömleğini yüzüne gözüne sürdü. Gömleğin hiç yırtılmamış olduğunu görüp, "O kurdun Yusuf'uma karşı şefkati sizden fazlaymış. Vallahi bugüne kadar bu kurt gibi yumuşak huylusunu görmedim. Oğlum yemiş de sırtındaki gömleğini bile yırtmamış" dedi Ve takdire razı olup sabrı cemilin kendisi için en güzel yol olduğunu söyledi. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldıktan bir müddet sonra Medyen'den gelip Mısır'a gitmekte olan bir kervan kuyunun yanında konakladı. Su almak için vazifeli bir kişi kovasını kuyuya saldığı zaman Yusuf Aleyhisselam kovaya sarıldı. Kovayı çeken kişi güzel yüzlü bir çocuğun da kovanın ipine tutunup çıktığını görünce şaşırdı. Onu yanına alıp kafiledekilere götürdü. Bu sırada Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşlerinden biri ona yiyecek vermek üzere attıkları kuyunun yanına gelmişti. Onun kervancılar tarafından kuyudan çıkarılmış olduğunu görünce diğer kardeşlerine haber verdi. Kervancıların yanına gelen kardeşleri bu bizim kölemizdi, kaçtı diyerek onu kafiledekilere sattılar. Kervancılar Hazreti Yusuf'u Mısır'a götürüp pazara çıkardılar. Birçok kimse onu satın almak isteyince fiyatı yükseldi. O sırada Mısır Azizi yani Maliye Bakanı olan Kıtfir veya İsfir, Yusuf Aleyhisselam'ı kervancılardan çok yüksek bir fiyata satın aldı. Eve varınca da hanımına ona iyi muamele etmesini, ileride kendilerine faydalı olabileceğini söyledi. Yusuf Aleyhisselam'ı satın alan Mısır Aziz'inin hanımı Zeliha veya Züleyha'dı ve çocukları olmamıştı. Bu yüzden Aziz, Yusuf Aleyhisselam'ı evlat edinmeyi düşündü. Yusuf Aleyhisselam, Aziz'in evinde gayet rahattı. Aziz'in hanımı genç ve güzel bir kadındı. Aziz ise ınnin yani iktidarsızdı. Yusuf Aleyhisselam ise akıllara durgunluk verecek derecede güzeldi. Yüzünde parlayan nübüvvet yani peygamberlik nuru herkesi hayran bırakırdı. Bu hal Züleyha'nın ona aşık olmasına sebep oldu. Yusuf Aleyhisselam'a karşı süslenip onu kendine çekmek için çalıştı. Fakat Yusuf Aleyhisselam Allahu Teala'nın yardımıyla ona hiç itibar etmedi. Züleyha sonunda kapıları kapadı ve ondan murat almak istedi. Yusuf Aleyhisselam'ın kendisine itibar etmediğini gören Züleyha ona iftira etti. Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam'a yaptıkları bir müddet sonra Mısır ahalisi tarafından duyuldu. Haber sarayda vazifeli kimselerin hanımları tarafından da duyulunca kadınlar Züleyha'nın bir köleye gönül vermesini açık bir hata olarak görüyoruz dediler. Züleyha Mısırlı kadınların kendisi hakkındaki sözlerini işitti. O kadınların da Yusuf Aleyhisselam'ı görmesi için bir ziyafet tertip etti. Kendisini ayıplayan kadınlarla beraber şehir eşrafından 40 kadar hanımı davet etti. Onlar için bıçakla kesilerek yenecek yiyecekler de hazırlattı. Misafirler gelip kendileri için hazırlanan yemekleri yemeye başladılar. Züleyha başka bir odada bulunan Yusuf Aleyhisselam'ın kadınlara görünmesini istedi. Kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ı görünce cemalinin heybetinden, yüzünün güzelliğinden kendilerini unuttular. Meyve yerine hiç acı duymadan ellerini kestiler. Onun güzelliğini ve cemalinin heybetini hiçbir insanda görmemişlerdi. Bu bir melektir demekten kendilerini alamadılar. Onların bu halini seyreden Züleyha, işte gördünüz mü? Siz benden daha çok kınanmaya, ayıplanmaya layıksınız. Şimdi gördüğünüzü önceden görseydiniz beni kınamazdınız dedi.
Sonra da onlara, duyduğunuz gibi ben ondan bu iş için talepte bulundum. Oysa bu husustaki teklifimi kabul etmedi. Eğer ona emrettiğim şeyi yapmazsa muhakkak zindanlarda sürünür dedi. Misafir gelen kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ın etrafına toplanıp Züleyha'nın arzusuna uymaya teşvik ettiler. Yusuf Aleyhisselam kadınların fuhşu güzel gösteren hileleri ve sözleri karşısında Allahü Teala'ya sığınıp dua etti. Başına gelen bu musibetten korunmasını niyaz etti. Ey Rabbim! Zindan bana bu Mısırlı kadınların beni davet ettikleri şeyden daha sevimlidir. Bunun üzerine Rabbi onun duasını kabul etti. Kadınların hilelerini, şerlerini ondan çevirdi. Züleyha'nın kocası Aziz, Yusuf Aleyhisselam'ın yapılan soruşturma neticesinde suçsuzluğunu anlamış olduğu için herhangi bir ceza vermeye lüzum görmemişti. Fakat yayılan dedikoduları kesmek için ve Züleyha'nın baskılarına boyun eğerek Yusuf Aleyhisselam'ın hapsedilmesine karar verdi. Böylece Hazreti Yusuf zindana atıldı. Uzun zaman zindanda kaldı. Zindanda ne kadar kaldığı kesin olarak bilinmemektedir. Yusuf Aleyhisselam'la birlikte Mısır Firavun'un ekmekçisi ve şerbetçisi de hapishanedeydiler. Yusuf Aleyhisselam zindandayken hastaları ziyaret eder, geceleri daima namaz kılar, Rabbini zikrederdi. Kendisine Allahu Teala rüya tabiri ilmini öğretti. Yusuf Aleyhisselam, Firavun'un ekmekçisi ve şerbetçisinin görmüş oldukları rüyayı tabir etti. O kimselerin rüyaları yorumladığı gibi çıktı. Şerbetçi serbest bırakılıp eski vazifesine döndü, ekmekçi de asıldı ve başının etini kuşlar yedi. Yusuf Aleyhisselam zindandayken Mısır hükümdarı bir rüya görmüştü. Dehşetle uykusundan uyanıp, ben rüyamda 7 semiz ineğin 7 zayıf ineği yediğini ve 7 yeşil başak, 7 de kurumuş başak gördüm. Ey ileri gelenler! Eğer rüya tabiri biliyorsanız bu rüyamı yorumlayın dedi. Onlar biz böyle rüyaların yorumunu bilmeyiz dediler. Bu sırada daha önce Yusuf Aleyhisselam'la zindanda kalan şerbetçi kendi rüyasını tabir ettirdiğini hatırlayarak ben bu rüyanın yorumunu yaptıracağım. Beni Yusuf Aleyhisselam'ın bulunduğu zindana götürüp onunla görüştürün dedi. Şerbetçiyi Yusuf Aleyhisselam'ın yanına götürdüler. O da Mısır hükümdarının rüyasını anlatıp yorumunu istedi. Allahü Teala Yusuf Aleyhisselam'a zindandayken peygamberlik emrini bildirmişti. Yusuf Aleyhisselam hükümdarın rüyasını yorumlayıp 7 sene bolluk sonra 7 sene kıtlık olacak. Bollukta saklayın, kıtlıkta bunları yersiniz buyurdu. Hükümdar tabiri duyunca Yusuf Aleyhisselam'ı istedi. Yusuf Aleyhisselam Mısır hükümdarının elçisine, efendine dön de ellerini kesen o kadınların zoru neydi kendisine sor. Benim Rabbim onların hilelerinin ne olduğunu, ne söylediklerini, ne yaptıklarını elbette bilir dedi. Elçi hükümdarın yanına dönüp Yusuf Aleyhisselam'ın isteğini arz etti. Meseleyi araştıran hükümdar o kadınları yanına getirtip, Yusuf'un nefsinden murad almak istediğiniz vakit ne haldeydiniz? Onu Züleyha'nın emrine itaat etmeye teşvik ederken size karşı bir meylini hissettiniz mi? Kendisinde bir kötülük, şüphe götürür bir hareket gördünüz mü dedi. Kadınlar, haşa, biz onun hiçbir kötü haline, hiçbir günahına muttali olmadık dediler. O mecliste bulunan Aziz'in hanımı Züleyha da, şimdi hak doğru ortaya çıktı. Ben onun nefsinden murad almak istemiştim, oysa şüphesiz doğru söyleyenlerdendir dedi.
Böylece Yusuf Aleyhisselam'ın suçsuzluğu ve senelerdir zindanda suçsuz olarak kalmış olduğu ortaya çıktı. Mısır hükümdarı Yusuf Aleyhisselam'ı tekrar elçi gönderip, onu bana getirin, kendisini has müsteşar edinip işlerimi ona bırakayım dedi. Hükümdarın davetini kabul eden Yusuf Aleyhisselam zindandan çıktı. Hükümdar görmüş olduğu rüya ile ilgili ne gibi tedbirler alınması gerektiğini sordu. Yusuf Aleyhisselam, bolluk senelerinde çok ekip ekinleri saplarıyla beraber başaklarıyla ambarlara koymalısın. Bu şekilde ekinler bozulmadan kalır, hem de saplar hayvanlarınız için yem olur. Halka da ekinlerinden ihtiyaçları kadarını yemelerini, geriye kalanını saklayıp korumalarını emretmelisin. Bu yiyecekler kıtlık senelerinde sizin ve çevredeki insanların ihtiyaçlarını karşılayacaktır dedi. Yusuf Aleyhisselam'ın tavsiyeleri çok hoşuna giden hükümdar bütün yetkilerini de ona verdi. Memleketin her tarafında Yusuf Aleyhisselam'ın emri geçer oldu. Yusuf Aleyhisselam Aziz'in ölümünden sonra sarayı terk edip perişan hale gelen ve Allahü Teala'ya iman etmiş olan Züleyha'yı Allahü Teala'nın emriyle kendine nikahlayıp onunla evlendi. Yusuf Aleyhisselam'ın Züleyha'dan iki oğluyla Rahmet adında bir kızı oldu. Mısır hükümdarı ve pek çok kimse onun adaleti ve güzel huyları sebebiyle Allahü Teala'ya inanmışlardı. Mısır'dan ve çevre ülkelerden olan insanlar akın akın gelip Yusuf Aleyhisselam'dan yiyecek alıyorlardı. Babası Yakup Aleyhisselam'ın ve kardeşlerinin yaşadığı Kenan diyarında da kıtlık baş gösterdiğinden Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'ın anne baba bir kardeşi olan Bünyamin haricindeki 10 oğlunu Mısır'a erzak almak üzere gönderdi. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Mısır'a varınca Hazreti Yusuf onları tanıdı. Onlarsa Hazreti Yusuf'u tanıyamadılar. Yusuf Aleyhisselam her bir kardeşi için birer deve yükü erzak hazırlattı. Onlardan almış olduğu paralarını da gizlice tekrar yüklerinin içine bıraktırdı. Gelecek sefere diğer kardeşlerini de getirmelerini istedi. Getirmedikleri takdirde erzak vermeyeceğini bildirdi. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Mısır'a varınca babalarına Mısır Maliye Bakanı tarafından büyük ihsan ve iltifat gördüklerini anlattılar. Mısır Maliye Bakanı'nın bir daha Mısır'a gittiklerinde kardeşleri Bünyamin'i de getirmelerini istediğini, aksi halde erzak vermeyeceğini söylediğini bildirdiler. Yakup Aleyhisselam Bünyamin'i göndermek istemedi. Yüklerini açtıkları zamanda paralarının ihsan olarak yüklerinin içine konulduğunu gördüler. Bünyamin'i getireceklerine dair söz aldıktan sonra onlarla birlikte tekrar Mısır'a gönderdi. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları ikinci defa Mısır'a gittiler. Bünyamin'i Yusuf Aleyhisselam'ın yanına getirdiler. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerine ikram ve ihsanlarda bulundu. Diğer kardeşlerinden ayrı olduğu sırada kardeşi Bünyamin'i kendisine tanıttı. Bir tedbirle onu göndermeyeceğini bildirdi. Her bir kardeşi için bir deve yükü erzak hazırlattı. Kardeşi Bünyamin'in yükünün içine Mısır hükümdarının altından yapılmış su tasını koydurdu. Yakup Aleyhisselam'ın oğullarının yükleri hazırlanıp yola çıkacakları sırada saraydan bir vazifeli gelerek "Ey kafile ehli, durun, muhakkak siz hırsızlarsınız" dedi. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri "Biz buraya fesat çıkarmak için gelmedik, biz hırsız da değiliz" dediler. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları su kabının çalanın cezası kimin yükünde bulunursa Çalan kimse mal sahibinin kölesi olur. Biz hırsızlık yapanları böyle cezalandırırız dediler. Su tası en son aradıkları Bünyamin'in yükünde çıktı. Bunun üzerine Yakup Aleyhisselam'ın bildirdiği dinin hükümlerine göre Bünyamin Mısır'da alıkonuldu. Yakup Aleyhisselam bu habere çok üzülüp anlatılanlara inanmadı. Bir gün oğullarına kavuşacağını ümit eden Yakup Aleyhisselam, "Ey oğullarım, Mısır'a gidin, Yusuf'la kardeşlerinden haber sorun" dedi. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları babalarının tavsiyesi üzerine üçüncü defa Mısır'a geldiler. Yusuf Aleyhisselam'ın huzuruna varıp, "Ey aziz, çok az ve ehemmiyetsiz bir sermaye ile geldik. Bize daha önce tam bedelle verdiğin gibi tam ölçek ver. Sermayemizden eksik olan bu miktara karşılık olan zaireyi vermekle veya kardeşimizi iade etmek suretiyle hakkımızda ayrıca tasaddukta bulun. Zira Allahu Teala sadaka verenleri mükafatlandırır." Yusuf Aleyhisselam onlara, "Siz sonunun nereye varacağını bilmeden Yusuf'a ve kardeşine yaptığınız işin kötülüğünü anlayıp ondan tövbe ettiniz mi?" dedi. Bu sözler üzerine onlar bu kimsenin kardeşleri Yusuf olabileceğini düşündüler. Ona Yusuf olup olmadığını sordular. Onların yalvarışlarını, çaresiz kaldıklarını görünce kalbi inceldi. Merhametinden dolayı kendisinin kardeşleri Yusuf olduğunu açıkladı. Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ın üstünlüğünü ve ona yaptıklarından dolayı günahkar olduklarını kabul ettiler. Kardeşlerine çok izzet ve ikramda bulundu. Babası Yakup Aleyhisselam'ın halini, kendisinin yokluğundan sonra ne durumda olduğunu sordu. Onlar da senin için çok üzüldü, ağladı. Bu sebeple gözleri görmez oldu dediler. Bunun üzerine Yusuf Aleyhisselam gömleğini çıkarıp onlara verdi ve şu gömleğimi babama götürün ve yüzüne sürsün. O artık rahatça görmeye başlar. Sonra bütün ailenizi bana getirin dedi. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerinin yol hazırlıklarını yaptırdı. Babası Yakup Aleyhisselam'a verilmek üzere bütün hanedanı ve akrabasıyla birlikte Mısır'a gelmelerini isteyen bir mektup da verdi. Yakup Aleyhisselam oğulları Mısır'dan yola çıktıktan sonra oğlu Hazreti Yusuf'un kokusunu aldığını söyledi. Nihayet Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Kenan diyarına yaklaşınca onlardan birisi müjdeci olarak gelip Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğini babasına verdi. Yakup Aleyhisselam gömleği alıp yüzüne gözüne sürdü. Gözleri açılıverdi. Yakup Aleyhisselam bütün oğulları ve akrabasıyla birlikte Kenan diyarında Mısır'a gitmek üzere yola çıktı. Yusuf Aleyhisselam Mısır hükümdarı ve halkıyla birlikte Yakup Aleyhisselam'ı ve beraberindekileri karşıladı. Babasını sarayına götürdü. Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'la birlikte 10 seneden fazla yaşadıktan sonra vefat etti. Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği fevkaladeydi. Adem Aleyhisselam'a çok benzerdi. Mısır sokaklarında gezerken yüzünün pırıltısı, güneş ışıklarının yansıması gibi duvarlara aksederdi. Bir kimse onun yüzüne bakmak isterse hemen gözlerini çevirmek zorunda kalırdı. Bütün bunlara rağmen Yusuf Aleyhisselam'a güzelliklerinden sadece bir parça verilmişti. Muhammed Aleyhisselam'a ise tamamı verilmişti.